Herkese tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber KONTRMATİK Teknoloji'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Çalışmamıza geçmeden önce KONTRMATİK bilanço çalışması da kanalımızda bulunacak. Onun bilgisini vermiş olalım. Onun haricinde Cuma kapanışta beklediğimiz yükseliş gerçekleşmiş oldu. Bildiğiniz gibi şu tepe durumundan sonra şu bölgeye düşecek dedik. Bu bölgeye geldikten sonra hızlı bir tepki hareketi yukarı yönlü gerçekleşecek dedik ki o tepki hareketiyle beraber yaklaşık 50'lik bir primi yatırımcıya sunmuş oldu. Ara ara düzeltmelerden bahsettik. Çok normal dedik ve bu düzeltmelerle beraber takip etmemiz gereken noktanın net bir şekilde 5 günlük hareketli ortalama olduğunu söylemiş olduk. Bakın her temasta şuradaki yeşil çizgi her temasta yukarıya tepki hareketi net bir şekilde bakın çok stabil bir şekilde gerçekleşiyor. Tam temaslar var bu noktada. Niye 5 günlük hareketli ortalama? Bu kadar önemli olan şey ne bu noktada? Baktığımız zaman da bu kadar güçlü momentumlu bir piyasada tabii ki de 5 günlük hareketli ortalamayı kısa vadede takip ediyor olacağız. Bu endekste de böyle. KONTRMATİK'te de böyle. Güçlü momentum varsa, güçlü yükseliş trendi varsa 5 günlük hareketli ortalama bu kadar basitteki durum. Onun haricinde düzeltmelerden sonra tepki hareketleri çok stabil bakın. Yani çıkış oluyor, düzeltme, çıkış oluyor, düzeltme, bir çıkışla beraber direnç noktasına gelip yine düzeltmeye girmesi muhtemel. Bu anlamda düzeltmenin gelip gelmeyeceğini Bollinger Bandı'ndan anlayabiliriz. Bollinger Bandı'nın dışarısındaki kapanışların devamında bir düzeltme durumunun söz konusu olması çok çok muhtemel hale gelmekte. O anlamda Bollinger Bandı ve 5 günlük hareketli ortalama band, iki band arasında gitgeller yaşanacaktır ve trendin yönü de şu an için pozitif ilerlemekte. Onun haricinde endeksteki bir bozukluk KONTRMATİK'te de etkili olabilir. O iki tarafı da paralel bir şekilde takip etmemiz gerekiyor bu süreçte. Destek noktamız 263.30 seviyesi. Yani ilk direnç noktası ara direnç olarak 285.70 seviyesini verebiliriz. Onun haricindeki durumda da şu anki çalışmamızı bitirelim. Kısa bir çalışma olsun. Bilanço çalışması zaten gelecek. Onun haricinde de bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.